altı Şubat asrın felaketinin ardından deprem bölgesinde yaraları hızla sarabilmek, vatandaşlarımıza geçici ve acil gelir desteği sağlayabilmek için attığımız adımlardan bir tanesi de İşkur aracılığıyla başlatmış olduğumuz toplum yararına programlar idi. T Y P vatandaşlarımıza geçici gelir desteği mahiyetinde olup T Y P yoluyla kalıcı kamu personeli statüsü verilmesi isteği gerek yasalarımıza göre gerekse diğer mevzuata göre olanaksızdır. Özü itibariyle geçici hüviyette olan toplum yararına programlardan sözleşmeleri sona eren vatandaşlarımız program bitimi neticesinde kısa mesaj yoluyla İşkur İl Müdürlüklerimize davet edilecektir. Biten programlar için <clears throat> bu süreç halihazırda başlamıştır. Tekrar çağrı yapıyor ve programı sonlanan vatandaşlarımızı İşkur İl Müdürlüklerine davet ediyorum. Vatandaşlarımız İşkur hizmetlerinden yararlandırılarak şartları tutanlar işsizlik ödeneği, işbaşı eğitim programı, mesleki eğitim kurslarına çalışmak isteyenler özel sektörde işlere hızlı bir şekilde yönlendirilecektir. İlimizin yeniden ihtiyaç duyması halinde kurumsal hizmetlerin desteklenmesi için farklı vatandaşlarımızın yararlanabileceği ve T Y P kriterlerinin uygulandığı yeni T Y P kontenjanı tahsisi söz konusu olacaktır.